Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle çiçekli güzel bir yazma var. Bu yazmamın kenarında sizler için kolay bir örnek hazırladım. Yazmamın içerisindeki çiçekler genellikle pembe ve sarı tonlarında. Bu yüzden pembe ve sarı ip ayarladım. Zaten oyamın tamamını yapmayacağım. Sadece model göstereceğim. Özellikle artan ipleriniz varsa bu tür küçük çiçekli oyaları yaparak değerlendirebilirsiniz. Hemen yazmamın kenarını göstermek istiyorum başlarken. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazmanız yeterli. Daha önce tığlama ile ilgili videoyu istek üzerine paylaşmıştım. Her zaman iki zincirle tığlıyorum. Bu yazmamı da yine iki zincir çekerek tığladım. Tığlamamı yaparken tercih ettiğim ipim yazmamın içerisindeki yeşil tonunda Altın Başak 383 numara yeşil. Diğer renklerim de pembe ve sarı. Altın Başak 91 numara pembe ve Altın Başak 39 numara sarı ip kullanacağım. Oyamı yaparken tercih ettiğim tığım 22 numara. Siz dilerseniz 20, 21, 22 numara tığlardan elinizin alışkın olduğunu sürekli devam ettiğiniz oya için kullanabilirsiniz. Bu 3 numara oya için gayet uygun. Hemen modelimizin yapımına geçelim. Kolay bir örnek, beraber yapalım. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturarak başlıyorum. Siz de yazmanızı iki zincirle tığladıysanız eğer anlattığım sayılara göre gittiğinizde benimkiyle aynı sonucu elde edersiniz. Aynı modeli çıkartırız. Modelleri kurmadan, sayılarını ayarlamadan daha önce sizinle paylaşmıyorum. İlmeğimi oluşturdum. Geldim tığ battının altından sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Üstüne burada bir tane zincir çektim. Küçük bir örümcek yapıyorum. Örümceğim şöyle yan tuttuğumuzda iki tığ battı uzunluğunda olacak. Ona göre ölçebilirsiniz. İki defa tığımın ucuna ipimi doladım. Tığ battıda 1, 2, 3 tane boşluk bıraktım. Dördüncü tığ battının altından giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Böyle büyük bir üçgen yapmış olduk. Üstüne bir tane zincir çektim. Bir defa doladım. Büyük trabzanımın önünden girdim. Hepsini birden çıktım. Bir defa doladım. İkişer ikişer çıkıyorum. Bir defa doladım. Yine büyük trabzanımın önünden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki defa doladım. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. İki defa doluyorum. Yine ikişer ikişer, 3 kere de çıktım. Böylece toplam yan yana 5 trabzan yapmış olduk. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. 5 zincirimle geri döndüm. Son yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci, yanına üçüncü, dördüncü, 5, 6, 7 tane sık iğne yapıyorum. 7 sık iğnemi tamamlayınca oluşan yaprağımı şöyle kenara doğru çektim, düzelttim. Alttaki trabzanımdan sık iğnelerle devam ediyorum. Birinci sık iğne, biraz daha yakınlaştırsam daha iyi görebilirsiniz diye düşünüyorum. Hemen yanına ikinci, yanına 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane yaprakta, 7 tane de trabzanın geri kalanında sık iğne yapıyoruz. 8. sık iğneyi de yine tığ battının altından yapalım. Burada yine örümcek yaparak başlayacağım. Örümceğim yine biraz önce yaptığımız gibi 2 tığ battı uzunluğunda olsun. 2 defa tığımın ucuna ipimi sardım. Tığ battıda 1, 2, 3 boşluk bırakıp dördüncünün altından giriyorum. İkişer ikişer 3 kere de çıktım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 5 zincirimle geri dönüyorum. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yanına ikinci sık iğnem, 10 tane yapacağız burada sık iğneyi. Üçüncü, dördüncü, beşinci, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane sık iğnemi yaptım. 11.yi tığ battının altından girerek yapıyorum. Şöyle bir yaprak, bir de böyle çiçek yuvası için boş yapıyoruz. Yeniden bir örümcek daha yapalım. Örümceğin 2 tığ battı uzunluğunda 2 defa doladım. 1, 2, 3 tane boşluk bıraktım. Dördüncünün altından giriyorum. İkişer, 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 3 kere de çıktım. Bir zincir çektim, bir kere doluyorum. Hepsini birden çıktım, bir kere doladım. İkişer ikişer çıktım, bir kere doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım, 2 kere doladım. İkişer, ikişer. Yeniden yapayım. 2 kez doluyorum, 2 2 çıkıyorum. Yine 2 kez doladım, yine 2 2. 3 kere de çıktım. Üstüne 5 zincir çekiyorum. Trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğne, üçüncü, dördüncü, 5, 6, 7. Aşağıda kalan trabzanıma da yine 7 sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sık iğne. 8. sık iğneyi tığ battının altından yapıyoruz. Şöyle yaprağımız oluştu.
Yine bir tane daha boş çiçek yuvası yapalım. Sonra ben biraz hızlı bir şekilde kalan kısmı tamamlayacağım. Küçük bir örümcek yapıyoruz. 2 defa doladık. Tığ battıda 1, 2, 3, 4.'den giriyoruz. İkişer ikişer 3 kere de çıkıyoruz. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Buraya kirpiğimi düğümlediğim sık iğnem birinci sık iğne. Yanına ikinci 10 tane yapacağım. Yanına 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.'yi de tığ battının altından yapıyoruz. Böyle oldu arkadaşlar. Şimdi bir yaprak bir tane çiçek yuvası yaparak devam edeceğiz. Çiçeklerimiz çok büyük değil. Belki çimenin yapısından tahmin etmişsinizdir çiçeklerin çok büyük olmayacağını. Hızlı bir şekilde ben çimenimi birazcık arttırayım. Sonra dönüşte birlikte çiçekleriyle devam edelim. Ben oyamın çimenini biraz arttırdım arkadaşlar. Bu şekilde yaparak yazmamızın kenarını bir sıra dolanıyoruz. Oldukça kolay, yapması çok keyifli bir çimen. Bu şekilde yapalım. Hemen şimdi çiçeklerin yapımına geçeceğim. Çiçeklerin yapımında çok basit ama izleyerek yaparsanız daha güzel sonuç alabilirsiniz. Genellikle ilk kez <laughs> görenlere biraz karışık geliyor. Hemen başlayalım. Pembe renkle başlayacağım. Pembe ipimden çok fazla ip harcayan bir çiçek değil. Küçük bir çiçek. Bu nedenle artan iplerinizi de kullanabilirsiniz, değerlendirmek isterseniz. Pembe renkli ipimle ilmeğimi oluşturdum. Şöyle birinci yuvadan geldim. İpimi sık iğne ile buradan tutturuyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 5 zincirle geri dönüp yaptığım sık iğnenin içinden yine sık iğne yaparak ipimi tutturdum. Tekrar geldim aynı yuvaya. Bir sık iğne daha yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri dönüp bu yaptığımız son sık iğnenin önünden 5 zincirli kirpiğimi düğümledim. Yeniden yuvaya sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Yaptığım sık iğnenin önünden girerek kirpiğimi düğümledim. Yuvaya gelip tekrar bir sık iğne daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Biraz önceki sık iğnemizin önünden kirpiğimizi düğümlüyoruz. Tekrar yuvaya gelip bir sık iğne daha yapalım. 4 tane oldu şu anda. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Yaptığım sık iğnenin önünden kirpiğimi düğümledim.
Yeniden yuvaya bir sık iğne daha yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, geri döndüm. Sık iğnemin önünden kirpiğimi düğümledim. 6 kirpik oldu. 6 tane kirpik yaptıktan sonra çiçeğimizi bitirirken yuvadan giriyorum yine. Sık iğnemi yapıyorum. Üstüne bir zincir çekiyorum. Şöyle göstereyim. Çiçeğimiz böyle küçük çiçekli. Bir örümcek yapıyorum üstüne. Şimdi ben bir sarı bir pembe devam edeceğim. Sarı yapacağım yuvayı boş bırakıyorum. Sıradaki pembe olacak yuvaya geçiyorum. Yine sık iğne ile girdim. Üstüne hemen 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Geri döndüm. Sık iğnenin içinden kirpiğimi düğümledim. Yuvaya bir sık iğne daha yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Sık iğnenin içinden kirpiğimizi düğümlüyoruz. Yuvamıza bir sık iğne daha yapıyoruz. Yine 5 zincirimi çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Tekrar yuvaya geldim. Bir sık iğne daha yaptım. 5 zincir çekip bu sık iğnenin önünden kirpiğimizi düğümlüyoruz. Şu anda 4 kirpik oldu. Yeniden yuvaya girdim. Sık iğnemi yaptım. 5 tane zincirimi çekiyorum. Yaptığım sık iğnemin önünden kirpiğimi bu şekilde düğümledim. 5 tane oldu. Yeniden yuvaya geliyorum sık iğne ile 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Yaptığımız sık iğnenin önünden kirpiğimizi düğümlüyoruz. Ve tekrar yuvadan bir sık iğne daha yapıyoruz. Bu son sık iğne ile 6 kirpik yaptıktan sonra üstüne bir zincir çekerek bitiriyorum. Burada hemen ipimi keseceğim. Şöyle göstereyim. Çiçeğim arkadaşlar. Bu da hemen yanındaki de diğer çiçeğim. Bu çok kolay oluyor. Tek sıra örer gibi yapıyoruz bu şekilde. Sonra aradaki ipimizin üstte kalan telinden şöyle genişleteyim o teli. Üstte kalan teli genişletip buradan kesiyorum. Ve kolayca tek tek çiçeklerimi oluşturmuş oluyorum. Şöyle düzelteyim çiçeğimi de arkadaşlar. Küçük çiçekli örnek sevenler için şöyle 6 kirpikli küçük çiçekli örneğim. Diğer ikisi için de sarı renkle yapacağım. Hızlı bir şekilde sarı çiçeklerimi de tamamlayıp iplerimi yakıp dönüyorum ben.
Ben oyamın diğer çiçeklerini de tamamladım arkadaşlar. Örneğin bittiğinde bu şekilde görünüyor. Şöyle de göstereyim size. Özellikle benim gibi küçük oya seviyorsanız bu örneği mutlaka yapın. Ben kendime yapmıştım bundan daha önce. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da olacak. Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan da takip ederek yakın plan fotoğraflardan faydalanabilirsiniz. Şimdiden herkese kolay gelsin.